Biz, yani Serkan ve ben, 22 Haziran 2023 tarihinde evlendik. Serkan, yani namı diğer tamirci, benim kocam.
Sen kimi kandırıyorsun yalancı prenses? Neden böyle bir şey yaptın Alize?
Şu an bunu konuşmanın sırası değil. Sen bir şey çaktırma yeter. Madem buraya kadar zahmet ettiniz, o zaman hepinizi evde ağırlamadan bırakamayız.
Kimin evinde?
Kocamla benim evimde tabii ki. Verir misin? Telefonumu ver şunu.
Tamam dur.
Diyorum.
Sağ ol oğlum.
Demek baba.
Ablam bu.
Sağ ol abla.
Hı. Babaanne. Ne oluyor be? Ne diye öldürecekmiş gibi bakıyorsunuz bana?
İşbirlikçi. Hain.
Sus Hayri.
Susmayacağım.
Susma susma dedem söyle. Ne oldu? Bir derdiniz var sizin belli.
Yok.
Var.
Ne var dedem?
Avize.
Ah. Avize diyor, avize. Toz içinde. Hiç mi tozunu almıyorsunuz canım?
Tövbe de babaanne 2 gün önce sildim.
Dedemlerin gündemi yoğun ve karışık yine galiba. Boş ver sen abla.
Bunlar yeni mi?
Ha yok ya. Yeni değil onlar. Çeyizime diye almıştım. Kullanmak nasip olmadı. Kaderimde yokmuşsa demek ki. Hatırlıyor musun babaanne, hatta o ara bahar dalı çok modaydı da herkes ikişer üçer tane alıyordu.
Bahar mı? Kaldır bu tabakları. Kaldır.
Ne oluyor ya?
Baba ne oluyor böyle birdenbire celallendin sen?
Biz baharı da dalını da sevmeyiz. Git eski takımları getir.
Babaanne tabak onlar, tabak.
Tabak olsun efendim. Tabak olsun, bardak olsun, insan olsun fark etmez. Hele insan da baharı hiç sevmiyoruz. Biz avize kızımızı seviyoruz. Her zaman her yerde avizeyi seviyoruz. İstemiyoruz baharı.
O kadar. Dedemi sinirlendirmeyin ya.
Sen nerede avize kızım ya? Yukarıda uyuyor mu? Onu kaldırıver gelsin. Bak etrafı bahar dalları sardı.
Hakikaten. Nerede o Alize? Daha uyanmadı değil mi?
Tabii canım, dün bayağı zor bir gündü tabii.
Amanın. O zaman hiç uyandırmayalım prensesi, olur mu?
Gayet tabii. Baban doğru söylüyor. Çok yoruldu, çok. Uyandırmayalım. Uyusun.
Ay sessiz olalım da uyanmasın kızcağız.
Ya sizin bu Alizeciliğiniz beni delirtecek ya. Serkan ya gidersin karını uyandırırsın ya da ben uyandırmasını bilirim. Niye bekliyorsun?
Kızım. Hadi oğlum git karını kaldır. Gelsin hem kahvaltısını yapsın hadi.
Tamam ben uyandırıyorum. Gel abla otur sen. Geç otur sen.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Serap otur kızım sen de.
Dede!
Ağırmış. Günaydın.
Sana da.
Kahvaltı hazır. Gelmiyor musun?
Canım istemiyor, size afiyet olsun.
Hazırlanmamışsın da. Otele geç kalacaksın.
Otele gitmeyeceğim için sorun yok.
Neden?
Çünkü orası Brutus dolu ve ben onları görmek istemiyorum.
Gözlerinde intikamını yakıcı ateşi parlıyordu. Herkes ondan korksundu.
Aynen öyle. Şu an kafamda tek bir düşünce var, o da alacağım intikamım. Özellikle de Tuğçe'den.
<clears throat> İzninle.
Ne yapıyorsun ya?
Sana mükemmel bir kombin hazırlayacağım. Sen de giyinip işe gideceksin. Şimdi hangisini seçsek? Bakalım, bakalım, bakalım. Heh. Heh, bu güzel. Bir de bunun altına bir etek bulalım biz. Nasıl? Çok iyi değil mi? Harika ya. Aa, dur bak tamam. Hadi yine iyisin. Sana bir tane daha yapacağım. Alternatif arasından seçip beğenip giyersin artık. Tamam. Bekle. Hemen geliyorum. Bekle. Bakalım bakalım başka nelerim varmış bakalım. Dur bakayım. Tamam bu olsun. Bunun altına ne iyi gider? Tamam buldum. Bir de şöyle bak. Nasıl? Turuncuyu çok severim ben. Sana da yakışır. E bir yorum yap. Neyse. Harika değil mi? Benden de iyi stilist olurmuş ha. Baksana şunlara.
Ben. Bunları giyip işe gideceğim, öyle mi?
Evet. Ne var?
<laughs> Tamam, kabul ediyorum, iyi denemeydi.
Ama yemedim.
Tokum çünkü canım, hiç almayayım.
Alize. İntikam neden soğuk yenen bir yemek biliyor musun? Çünkü sıcakken yersen ağzın yanar. Önce bir yemeğin demlenmesini, lezzetinin oturmasını bekleyeceksin. Yoksa hazımsızlık yapar.
Yani?
Yani her ne kadar yakıcı bir duygu olsa da biraz bekleyeceksin. Beklerken de duygularını ölçüp biçip tartacaksın. Gerçekten hala intikam almak istiyor musun, istemiyor musun? Bunu anlayacaksın.
Nasıl anlayacağım?
Otele giderek, arkadaşlarınla yüzleşerek. Hem artık yalnız da değilsin. Ben varım. Yanındayım. Güvendesin yani.
Şu kombinlerle kendimi güvende hissedebilir miyim? Pek sanmıyorum.
Sen bir dene de sonrasına sonra bakarız. Bak şu turuncu olanı bir dene. Bir düşün bak şunu bir düşün tamam. Hadi aşağıdayım ben bekliyorum seni.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.